Limanın sağlıklı işleyebilmesi için burada demiryolunun ve karayolu bağlantılarının yapılması gerektiğini her fırsatta, her platformda vurgulamamız lazım.
İyidere Lojistik Limanı'nın 2025 yılında tamamlanması planlanıyor. Ancak limanın uluslararası lisans alabilmesi içinse bazı kriterler var.
Bu kriterlerden önemlisi bölünmüş yol ağının tamamlanması, alternatif yük taşıma ve havaalanı. Bu limanın eğer ülke ekonomisine katkısını ve değerini kazandıracaksak ve yerine getireceksek bu işlemi, olmazsa olmaz işlemlerden bir tanesi de tren yolu.
Türkiye'nin prestij projeleri arasında yer alan, derinlik ve kapasite açısından Türkiye'nin en büyük dördüncü liman projesi olan İyidere Lojistik Limanı'nın yapılacak Erzurum-İyidere Demiryolu'yla Anadolu'ya bağlantısının sağlanması hedefleniyor.
Eğer konteyner limanı yapıyor isek, bununla konteyner taşımacılığı yapıyor isek, yapacağımızı iddia ediyorsak, mutlak surette bizim bu limana konteynerleri taşıyabileceğimiz demiryolu bağlantısını yapmamız lazım. Bu limanın ana akslara bağlantısını sağlayacak karayolu bağlantılarını da tamamlamamız lazım.
Limana konteynerları taşıyacak demir yolu ve bağlantı yollarının zaman kaybetmemek için liman inşaatı ile birlikte yapılarak hazır hale getirilmesi gerekiyor.
Gelen yükü taşıyacak alternatif bir ulaşım aracı da lazım bize. Bu hem limanın uluslararası lisans alması için önemli, hem de biz de orada tır parkından tutun da gelen yükü depolama ve sanayiye dönüştürme alanımız olmadığı için bu gelecek lojistik yükün de bir şekilde nakliyesinin sağlanması gerekiyor. Bunun için de önemli olan Erzurum İyidere tren yolu hattının bir an önce yapılması.
İyidere Lojistik Limanı tamamlandığında genel kargo, dökme yük, konteyner yükü ve roro taşıma olmak üzere yılda toplam 13 milyon ton kapasitesiyle Karadeniz Havzası'nda büyük tonajlı gemilerin yeni adresi olacak. Özellikle İran Kuzey eyaletlerinin Dubai limanlarını kullanarak yaptığı 25 milyar dolarlık ithalatını bir aydan 15 güne indiren alternatif güzergah olacak lojistik liman, İyidere Erzurum hattına yapılacak demir yoluyla Çin-İngiltere tren yoluna bağlantı sağlayacak.
Artık Çin'den gelen tren yolu biliyorsunuz 3. Boğaz Köprüsü'yle İngiltere'ye kadar gidecek ve Çin'den gelecek yükler arkadaşlar en yakın liman, tren garı olarak Erzurum Erzincan tren garlarında duracak. Buradan da sahile nakledilmesi için de en yakın liman şu anda Rize Limanı olarak gözüküyor.
Rize Kent Konseyi Başkanı İnşaat Mühendisi Murat Yazıcı, İyidere Erzurum Demiryolu'nun hayata geçmesi için Rize'deki tüm STK'lara birlikte hareket etme çağrısında bulundu.
Tüm STK'ları tek yürek ve tek ses olarak bir arada görmek istiyoruz.